Evet, buna bakacağız. Bu ne? Bu da Metropol'ünmüş arkadaşlar. Metropol araştırma bir anket yayınlamış. Cumhurbaşkanlığı adaylı mı yaç? Oo! Özer Bey, hiç haber <laughs> vermiyorsunuz. Dur bakalım. Bir daha gelmiş buradan. Bunu da bunun ardına bakalım hemen. Mansur Yavaş 50 üstü alır mı? Bence alır. Mansur Yavaş 6, yani Millet İttifakı'nın ve diğer partilerin destekleyeceği bir aday olursa, hani tek adayla çıkılırsa ve o Mansur Yavaş alırsa bence ilk turda biter iş. Okey, tamam, bakıyoruz şimdi. Seçim ikinci tura kalırsa kime oy verirsiniz? Anketi yapılıyor. Metropol, Özer Bey'in şirketi. Bu başka bir şey ama sanırım, değil mi? Kararsız, cevapsız ve sandık protesto eden seçmenlerin önceki seçimde oy verdiği partiler. Ha, bu da önemli. Buna da sonra bakalım. İkinci turda kime destek verirsiniz diye soruluyor. %54.3 ile Mansur Yavaş birinci sırada efendim. Yani kısaca çok net bir şekilde sallaya sallaya alıyor. Kararsız %2.1, protesto %4.6, fikrim yok, cevap yok %1.2. Tabii ki yani buralardan kaymalar da olacaktır, onu söyleyelim. Kararsızlardan, protestodan falan şu bir %1.2 bir yere gidecek. Mesela Erdoğan'a da gidebilir yani. Ama net bir şekilde kazandığını görebiliyoruz. Seçim ikinci tura kalsa kime oy verirsiniz? Erdoğan %41.2, Ekrem İmamoğlu %49.3, kararsız 1.8, protesto %6.5, fikrim yok, cevap yok %1.3. Yine arada net bir fark var. Deniz bir kişiye abonelik hediye etmiş. Pardon, iki kişiye. Teşekkür ederim Deniz. Yine burası için aynısı geçerli. Seçim ikinci tura kalırsa kime oy verirsiniz? Kemal Kılıçdaroğlu %47.7, Recep Tayyip Erdoğan %41.4, kararsız %2.5, protesto %7.1, fikrim yok, cevap yok %1.3. Ben zırva olduğunu düşünmüyorum. Yani az önce de söylediğim gibi bence Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tura kalsa yine kazanır. Ama inşallah. Mesela bak Mansur Yavaş'ta şeyim yok. Hani kazanır ama inşallah. Mesela Ekrem İmamoğlu'nda da yok benim. Kazanırlar. Mansur Yavaş zaten götürür. Ekrem İmamoğlu kazanır. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nda şey oluyorum. Kazanır. Bence yine kazanır. Ama gördüğünüz gibi gittikçe oy farkı azalmaya devam ediyor. %47.7, %41.4 oldu Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan arasına geldiğimizde.
Başka sordu mu? Ha bir de Meral Akşener sorulmuş. Seçim ikinci ki kendisi aday olmayacağını net bir şekilde söyledi zaten. Seçim ikinci tura kalsa kime oy verirsiniz? Meral Akşener %44.9, Erdoğan %42.4, kararsız %2.6, protesto %8.7, fikrim yok, cevap yok %1.4 diyerekten sonuçlar açıklanmış. Yani ben yine aynı noktadayım. Abi ne siz bizi yorun, ne biz sizi yoralım. Ne beraber yorulalım. Patlat <laughs> gidelim hadi rahatımıza bakalım. Neyse ki miting yapsa rahat %5'i var. Yok be abi. Yok %5 oy ne demek sen biliyor musun? Yani hadi oyunu arttırır, seçime etki eder. %1, %1,5 falan hadi eyvallah. Senin güzel hatırına olsun da %5 oy arttır abi yani. Elinde bir de sihirli bir asa olması <laughs> lazım bu adam. <clears throat> Ama tabii ki seçim öncesi harcayacak kurşunları vardır. Muhalefet bunları göz önünde bulunduruyordur diye tahmin ediyorum. Yani tabii ki şapkadan tavşan çıkmasına ben de çok olağan bakmıyorum. Ama seçim öncesine girildiğinde özellikle bu yeni yılda yani 2023 içerisinde hükümetin Recep Tayyip Erdoğan'ın harcayacağı kurşunları vardır. İşte belki ekonomik anlamda rahatlatmak için. Belki şu an işte emeklilikte yaşa takılan şunlar bunlar gibi gruplar var ya böyle onların işini çözmek için dikkatli olmak lazım. Nem nem nem. Asgari ücrete güzel bir zam gelecek zaten. Şimdi tabii ki millete şeyi anlatamayacaksın. Kardeşim asgari ücrete zam yapılması iyi bir şey değil. Şöyle falan. Ya millet şeye bakacak. O bize öyle bir zam yaptı ki lan elimde bak 10 bin lira var ha ha falan diyecekler. O bizim millette çalışır arkadaşlar. Yani zorlanırız o şeyi anlatmakta. Asgari ücret artımını falan anlatmakta. Düz düşünün daha daha böyle avam. <laughs> Çok daha. <clears throat> Yani biz avam, o daha da avam. Buna baktık abi. Vaziyetin haberine. Ben hem her zaman kararsız fikrim yok ya da Erdoğan diyenlerin belli bir kısmını anket cevaplarken baba ileride başımız ağrımasın cartçut düşüncesiyle muhalif tarafa cevap vermekten çekindiklerini düşünüyorum. Ya bu dediğin olsaydı eğer bu anket şirketlerinin verdiği muhalefet oylarının geçen seçimlere baktığımızda normal oydan daha düşük olması gerekiyordu. Ve böyle bir şey göremiyoruz. Hatta bugün burada baktığımız özellikle bazı partilere yakınlıkla bildiğimiz anket şirketlerini ve o anket şirketlerinin açıkladıkları muhalefet oylarına bakın. Seçimlerde hep muhalefet daha düşük almış. Wikipedia'da hepsi var. Basit bir aramayla da 2018 işte şu anket şirketinin sonuçları Hani ya da işte seçim sonuçları yan yana getirip bakabilirsiniz. O yüzden yani böyle yapan varsa da o sonuçta çok yansımıyor abi. Benberg 10 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi desteğin için. Eyvallah, öpüyorum seni. Muah, bir tanesin. <laughs> Beni geçen bir anket firması aradı. Rastgele numaraları arıyoruz dedi. Sonra Kütahya'nın neresinde? Rastgele numaraları mı arıyoruz? Örneklem <laughs> o şey değil mi? Aman! Ara ne dedi? AK Parti yaz oğlum, AK Parti %10 yaz, yapıştır. <laughs> Böyle bir anket sistemi mi var oğlum? Rastgele arıyoruz be abi, işte öyle yardırıyoruz. Bir de yine aynı anket şirketi arkadaşlar. Şöyle bir anket yayınlamış. Burada da bu ne abi? Şunu bitirelim, hemen öyle geçelim. 2022 yılının yapılan 8 Türkiye'nin nabzı araştırmasında bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna kararsızım, cevap vermek istemiyorum ve oy kullanmayacağım diyen o kararsız kitle bir önceki seçimde kime oy vermiş? Buyurun bakalım. Total ortalamaya bakalım direkt şuraya. %36'sı AK Parti'ye oy vermiş. Buradaki en büyük kopuş AK Parti'den. %36. %10.8'i ise MHP'den. AK Parti'yi kim takip ediyor peki sayısı olarak baktığımızda? İşte protesto oylar. Bir önceki seçimde de protesto oy vermiş. Yine protesto. Bunlar şeriatçı falan herhalde şey diyorlar ya, bir oy vermek günahtır. Bunlar onlar olabilir. <laughs> Ya da işte abi oy vermek ne ya? Biz bir şeyleri değiştirdiğimizi zannediyorsunuz da olabilir. Parti olarak chp takip ediyor. %13 ile arada ciddi bir fark var. Ondan sonra mhp %10.8. Roy G 20 kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah canımsın. Desteği için çok sağ ol, öpüyorum. Onun ardından %7.2 ile yine cevap vermeyenler. Onun ardından %4.2 ile İYİ Parti. Ondan sonra %3.4 ile HDP. Diğer %1.4 olarak kalmış. Yani burada aslında muhalefet partileri de, bu sirkülasyon tabii ki devamlı olacak ama muhalefet partileri de ulan biz ne yaptık diyerekten bir şapkalarını önüne koymalı bence. AK Parti zaten daha gidecek yani. Şaşırmıyoruz o yüzden.
Dın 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 dın. Kararsızım diyenlerin %39'u AK Partiliymiş. Güzel. Kafalar karışsın. Çok iyi. Devam. Bu neymiş abi? Haftanın 5 günü günde 2 saat çocuk bakıcılığı için eve bakıcı alıp üstüne 2500 lira istemek. Orta çağın toprağa bağlı köleleri bile daha iyi şartlarda yaşıyordu. Para vermiyorlar, üstüne ücretsiz yiyip içebiliyorlardı. Evet. Demiş ki merhaba, bizim asıl amacımız 2 tane çocuğum var, derslerinde yardımcı olmak. Haftada 5 gün, günde 2 saat oh shit, çabuk bu çocukları kurtarın. Eğitim. Eğitim vermek. Eğitim mi? Oğlum eğitim yazanı gördüm. E, Y, I, T, I, M eğitim. Ama eğitimi ilk <laughs> defa görüyorum. Hani bu bir tık daha ilerisi eğitim. 2500 TL kira verecek. Faturalar bize ait. Şahsi giderler hariç diğeri biz karşılarız. En az ananın kör oldum. Kiralık oda bayan eğitimci öncelikli, başlık da bu. En az üniversite mezunu çocuklarla arası iyi olacak. Ha, en az üniversite mezunu virgül çocuklarla arası iyi olacak. Direkt üniversite mezunu çocuklarla arası iyi olacak. Masraflar bize ait. Bayan olacak. Yerimiz ana caddede, asansör var. 3.1 ev. <laughs> Bir oda. Ona ait olacak. Bir oda ona ait olacak. Evin ferdi olacak. Ben bir restoranta aşı başıyım. Eşim de aşçı. Normal işine hayatına da devam edecek. Aileden biri olacak. Zorlanıyorum ya. Çünkü gerçekten <laughs> tuşlara böyle rastgele tıkırdasam daha kolay yazılırdı. Olay da ayrı bir garip anasını satayım. Hem buraya alacaksın, çocuğuna ders verecek. Hem de 2500 lira üstüne para verecek. Nerede? Gazi Osman Paşa'da bir de. Tabii ya. Gerçi 2500 para mı anasını satayım bu devirde kira için. Bu ilanın sahibi DM atmış. Ekran görüntüsü aldım. Kaldırmazsan şöyle yaparım böyle yaparım gibisinden gözdağı veriyor. Sonra da engelli çocuğunu öne sürerek üste çıkmaya çalışıyor. Normalde şu tweet'i bir Allah'ın kulu sildiremezdi bana ama engelli çocuğun hatırı var. Birincisi sen kendi numaranı ve bilgilerini umuma açık bir sitede ilana koymuşsun. Alenileştirmişsin. Bunu alıp paylaşabilirim. İkincisi hakaret yok. Bila bila. Evet, John sildi şu an tweet'i. Kaçamazsın John. Buradayım ben.
Ya ayrıca sevinsin adam. O kadar fazla insana ulaştırdı seni mis gibi. Daha ne olacak? Reklam mı girdi? O güzel. İzleyin arkadaşlar. Tıklayın reklamlara falan. Basın. Kiraların haline bak. Geçtik.